Aşkının hediyesi. Ve bugün bana boşanmaktan bahsediyor. Dava açıyor. Ablamla evlenmiş. Ama eğer evlendiyse kanıtı nerede?
Yenge yeter. Hadi gidip Rajeev abime bütün gerçeği anlatalım. Artık bizim aramızda bir şey olmadığını bilmesi lazım.
Her ne yapacaksak elimizi çabuk tutmalıyız yoksa...
Yoksa...
Rajeev bugün avukata gitti.
Hadi bakalım şimdi Kuhu bu evden sonsuza dek gidecek. Güle güle Kuhu.
Mutlu musun? Uzun yıllardır beklediğin şey sonunda gerçek oluyor. Gerekirse ölürüm Kuhu. Ama sana istediğini hiçbir şekilde vermem. Senden boşanmak istemiyorum.
Rajeev, ne diyorsun sen? Ne demek boşanmıyorum? Niye? Neden?
Boşanmıyorum ama artık buradan gidiyorum. Bu evi terk ediyorum.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.